Merhaba, Mehmet'in Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yüz yirmi derece açıyla üç tane kanal açacağız. Bizde değişik bir malzeme var, yani şöyle bir çapımız var. Bu çapı ortadaki şu kanalları işlemek için burada boşta olan bir çap daha oluyor arkadaşlar. Bunları kopartmak için yüz yirmi dereceye program yapacağız bu flanşı arkadaşlar. Ölçüleri gene kafama göre verdim. Ee, flanşı başlarken yani daha önce anlatmış olduklarımı anlatmayacağım arkadaşlar. Burada ee, doksan derece Y açısının Y'de gideceği mesafeleri verdim. Diyez üçte Z'de alacağı mesafeyi, diyez dörtte de G altmış sekiz ile döndürme komutunu vermiş bulunmaktayım arkadaşlar. Parçamız X Y sıfıra gitti. Z sıfırda aşağıya indikten sonra X'te bir milim yana kaydı. Şimdi şu hareketi, yani buradan gelip şu aşağıya inip tekrardan buraya gelen bir hareket çizmesini istiyorum boşaltırken. Ee, X artı bire gitti. Y art, e, Y sıfırda şu anda arkadaşlar. Z'de talaş aldı. İlk turda tabi talaş almayacak çünkü sıfır olarak görüyor. Sonra Y kare iki doksan milimetre yukarıya çıktı. X eksi bire gitti. Y sıfıra geldi. Ee, daha sonra X artı bire gitti. Tekrardan arkadaşlar. Buna demişiz ki diyez üçe yüzde yirmi beş talaş al. Sonra on milime kadar programı indir. Buraya kadar sıkıntı yok. Bundan sonra programı bittikten sonra havaya kalkmış. Havaya kalktıktan sonra burada demişim ki diyez dört için her diyez dördü gördüğünde yüz yirmi derece döndür. Sonra G altmış sekizli satırı yazıp diyez dört tekrardan okuması için diyez dört yazdım ve yüz yirmi dereceye şu programı döndürecek arkadaşlar. Ama sıkıntı şurada. Diyez üç daha önceki satırda on milimetreye indiği için eğer buraya diyez üçü sıfır olarak tekrardan tanıtmaz iseniz direkt on milimetre iner, orada bir tur işler ve kalkar arkadaşlar. Onun için diyez üçü sıfır olarak tekrardan tanıtıyorum. Şimdi tekrar buraya tekrar ettiğinde zaten o ine ine gidecektir. Sonra demişim ki öyleyse diyez dört üç yüz altmışa tamamla diye bir seçenek, üç yüz altmıştan küçüktür anlamında bir seçenek yazdık arkadaşlar. Tekrardan onuncu satırı en onu takip et dedik. Şimdi simülasyonumuza geçelim arkadaşlar. Sürekli kontrol.
Ee, bunu şu şekilde yaparsak program kaldığı yerden devam ediyor. İkinciyi attı. Bakın arkadaşlar. Aynı doğrultuda. Üçüncüyü atıyor arkadaşlar. Dediğim gibi orta çap boş. Onun için X Y sıfırda oraya gidiyorum. Üst çapta da bir flanş olduğunu düşünün bunu. Flanşı üç eşit parçaya bölmek için yaptım ben bu programı arkadaşlar. Bunun üzerine bir istek geldi. Ondan dolayı inşallah yardımcı olabilmişimdir. Şimdi bunun bir de Aa, dur bir dakika. Silelim. Görüntü modu X, Y, Z olarak ayarlayalım. Sürekli kontrol. Görüntü aralık merkezle. Bakın X, Y, Z'de otomatik olarak inişi var. Onu da göstereyim. Şu anda yüz yirmi derece açıda olan tarafına indiriyor. Parçamızın duruş yönü şu şekilde arkadaşlar. Tekrardan diğer tarafa geçti. İşlemeye devam ediyor. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuz bu kadar.